Sergileyelim istedik. Yasin Mortaş'ın makro çekimlerini kamp alanında sergileyeceğiz. Dolayısıyla 3 sergimiz olacak. Bunlardan biri kendi evladımızın sergisi olacak. Diğer sergilerde dışarıdan geçen yıl gelip de fotoğraf çeken arkadaşlarımızın fotoğrafları olacak. Tabii bunlar bir hafta sergileyeceğiz ama nihai hedefimiz, biz şuna inanıyoruz. Kalıcı bir kitap olmadan geçici şeylerdir bunlar. Kalıcı hale getirmek için de artık 1 ile 2'nin fotoğraflarını bir araya getirip metinlerle bir kitap, bölge kitabı, bölgeyi tanıtan bir kitap, hem kültürel anlamda hem fotoğrafik olarak tanıtan bir kitap peşinde de olacağız. Ben çok uzun konuştum. Yine sorularınız olursa ayrıntılandırırım. Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet.